Davet ediyoruz.
Yüz binlerce özel güvenlik görevlisinin kimlik kartı iptali İçişleri Bakanlığı'nın yapacağı çalışma için artık zor hale gelecek. Ulusal Kanal'ın bakanlık üst düzey yetkililerinden edindiği bilgilere göre 2022 yılı başlarında meclise bir kanun teklifi sunulacak. Bu kanun teklifiyle özel güvenlik görevlilerinin kart iptallerine yönelik ceza süresi 1 yıldan 2 yıla çıkacak.
340 bin özel güvenlik görevlisi var. Bizler genel kolluğun yardımcı kuvvetiyiz.
Kimlik kartı iptaline yönelik yeni çalışma yolda.
Hastanelerde, AVM'lerde, kamu kurumlarında, diğer özel sektörlerde çalışırken görevleri gereği sürekli olayların içinde olabiliyorlar.
Özel güvenlik görevlilerinin kimlik kartı iptalleriyle başı dertte. Kimlik kartları iptal olan özel güvenlik görevlileri hem işinden oluyor hem de kartı bir daha alamıyor.
Şimdi yaşı 35-40'a gelmiş özel güvenlik görevlisi kimliği iptal olduktan sonra artık başka bir yerde çalışamıyor.
5188 sayılı özel güvenlik hizmetlerine dair kanuna göre de özel güvenlik görevlilerinin kimlik kartı iptallerinde ceza süresi 1 yıl. Yani 1 yıl 1 gün ceza alan bir özel güvenlik görevlisinin kimlik kartı mevcut yasalara göre iptal ediliyor.
Yani Denetleme Başkanlığımızla beraber İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu'ya aksetti. Kendisi de bizim talebimizi haklı buldu. Çünkü özel güvenlik görevlileri çalıştığı yerlerde sürekli olayların içerisindeler.
Özellikle hakaret davalarında yaşanan bu mağduriyet için özel güvenlik görevlileri bir çalışma bekliyordu. Beklenen haber İçişleri Bakanlığı'ndan geldi. Ulusal Kanal'ın İçişleri Bakanlığı üst düzey yetkililerinden edindiği bilgilere göre özel güvenlik kimlik kartı iptallerinde ceza süresi 1 yıldan 2 yıla çıkarılacak.
Benim elimde de bir taslak var. Burada özel güvenlik görevlerinde aranacak şartlar bizim madde 10 5188 sayılı özel güvenlik kanununda. Burada o bizim sıkıntılı olan maddede bir yer değişikliği yapıldı.
Buna göre hakkında hükmün açıklanmasının geri bırakılmasına karar verilen ve 2 yılın altında ceza alan özel güvenlik görevlilerinin kimlik kartları iptal edilmeyecek. Bakanlık üst düzey yetkilileri bütün çalışmaların tamamlandığını, 2022 yılı başlarında meclise kanun teklifi sunulacağını belirtti.
Çalışma hayatında, çalışma ortamında artık huzurlu çalışacaklar. Çünkü bu kanun maddesi yürürlükte kalmaya devam ederse özel güvenlik görevlileri çalışma hayatında çok huzursuzluk yaşıyorlar.
İçişleri'nin hayata geçirmeyi planladığı düzenlemeyi Güvenlik-İş Sendikası Genel Başkanı Ömer Çağırıcı Ulusal Kanal'a değerlendirdi. Bakanlığın sendikalarla koordineli bir şekilde bu süreci yönetmesinden mutlu olduklarını ifade eden Çağırıcı, yeni düzenlemeyi beklediklerini söyledi.
Bizim bu haliyle çıktığı zaman özel güvenlik görevlilerinin en büyük dertlerinin başında gelen kimlik iptali konusunun sorunu %90 ortadan kalkacak.